Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı, karizmatik oyuncumuz olan Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından bir paylaşım yapmış. Göndermeli bir paylaşım arkadaşlar. Bu paylaşımı ben de sizlerle paylaşıyorum ve Gökberk Demirci şunları yazmış. Bir kişi karşındaki kişiye hoşgörü gösteriyorsa bunun anlamı ben insanım, e, senin de insan olduğuna inanıyorum demektir. Ben safım, gel benim sırtıma bin e, demek değildir arkadaşlar. E, açık Gökberk Demirci fikrini söylemiş arkadaşlar. Göndermeli bir paylaşım. E, Gökberk Demirci e, göründüğü gibi e, ona yaptıklarını hazmedememiş ve kendi sosyal medya hesabından bunu paylaşmış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşmek